Merhaba arkadaşlar. Benim adım Betül. Şu anda su içiyorum. Normalde yemeğimi falan annem yedirir. Anneannem yedirir. Ama suyumu kendim içebiliyorum. %96 zihinsel engelliyim. Böyle güzel şarkılar söylerim. Şarkılarım çok beğenilir aile içinde, değil mi Betül? Evet. Yemeğimi kendim yiyemem ama ekmeği yemeyi çok severim. Ekmekle ayrı bir muhabbetim var benim. Peynirini de ye.
Hangi?
Çatala bir şeyleri koyduklarında peyniri de yiyebilirim.
Ha, bas.
Evet, aferin sana Betül. Çok güzel. Evet, ben Betül. Maceralarımı izlemek için, görmek için beni takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Görüşürüz.
Devam.